Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Çınar. Bugün size tanıtacağım araç Mercedes A180 AMG. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki daha önceki aracım Golf 7 idi. Onu sattık. Bunu aldık Allah'ın izniyle. Bu araç Mercedes A180 AMG paket. En dolusu. 2016 model, 74.000 kilometrede. Şimdi bunlarda bir A180 var, bir A200 var. A180 olanın beygiri 122 beygir, A200'de 156 beygir geliyor. Tek farkları o. Motor ikisinde aynı. 1.6 turbo Mercedes motoru mevcut üzerinde. Onun haricinde bizenon hareketli farlarımız var. Gündüz ledimiz var şöyle. Sinyallerimiz de şu şekilde led. Komple led bir far sistemi mevcut. Ön park sensörlerimiz var. Bunda ayrıyetten Golf'te 4 adet ön park sensörü varken bunda 6 adet ön park sensörü mevcut. Şöyle köşelerde birer tane daha var çünkü araçta otomatik park etme asistanı mevcut. Şöyle kocaman bir Mercedes logomuz var burada panjurumuzda. Şurada yine bir Mercedes logomuz var. Yan tarafa gelecek olursak AMG 17 inç 225 45 17 ebatında jant lastik mevcut. Şöyle spor fren diskler var önde. Delikli diskler olarak geçiyor bunlar. AMG detaya özel. Ben aracı aldıktan sonra Continental lastiği tercih ettim. Biliyorsunuz ki size Golf 7 aracımı tanıtırken Pilot Sport 5 kullanıyorum diyordum her zaman. Bu sefer Premium Contact 7'yi tercih ettim. Bakalım iyi çıkarsa, güzel olursa belki bundan devam ederim. Bu sefer bu araçta bunu tercih etmek istedim. Onun haricinde şöyle bir marşpiyelimiz mevcut. Yine AMG detay olacak şekilde. Şöyle katlanır aynamız mevcut. Aynalarda yine sinyaller, LED sinyallerimiz mevcut. Araçta panoramik cam tavan var. Bu şekilde. <clears throat> Arkalarda herhangi bir delikli diskimiz mevcut değil. Arkalar normal disk. Benzin kapağımız Mercedes'te sol tarafta konumlandırılmış. Çoğu araçta sağda olur. Stoplara gelecek olursak yine komple LED stoplarımız var. Burada da sinyallerimiz var. Yine şöyle basayım görün. Sinyaller ve stoplar komple LED olarak çalışıyor yine. Şurada bir üçüncü fren lambamız var. Bu da komple LED olarak çalışıyor. Dediğim gibi araç A180. Bagajı arkada da yine şöyle tamponda AMG detayların şöyle çift çıkış egzozlar mevcut difüzörde. Bunların ikisi de aktif. Yalan değil bunlar. Gerçek egzoz çıkışları. Yine 6 tane park sensörümüz mevcut park asistanından dolayı. Onun haricinde bagaja bakalım.
Şimdi arkadaşlar ben ikisi de C hatchback olduğu için Golf aracımla kıyaslayacağım. Şimdi Golf'te 370 litre bir bagaj hacmi vardı. Bu araçta 340 litre bagaj hacmi var. 2 kişi için ideal ama 4 kişi bir yola çıkacaksanız, hatta 3 kişi, bu bagaj size yetmez yani. En fazla 2 bavul alın. O şekilde söyleyeyim. Ya da çocuklu bir aileyseniz yine yetmez. Yani bir bebek arabası koyduğunuz zaman burası iptal. Yani bir de şu stoplar bagaj kapağında değil, stoplar buralarda direkt konumlandırıldığı için şuradaki yükleme bölümü de çok dar. Yani bir şey koyarken alırken zorlanıyorsunuz. Şöyle şurada ilk yardım bölümümüz var. Şurada bir öyle bir göz koymuşlar yine. Yani bir şey koyacak gibi değil. Onun haricinde yine böyle tutamaçlarımız var tabi. Burada başka alt tarafa bakalım bir. Yedek lastik yok arkadaşlar bu araçta. Stepne mevcut değil. Şöyle burada da ufak bir gözümüz var. Yine bir 3-4 poşet alacak kadar. Onun haricinde bagajdan şöyle bir pandizotumuz var. Plastik kumaş kaplı bir pandizot. Ses yapıyor bu arada yolda giderken. Buna bir çözüm bulacağım ileriki zamanlarda. Şöyle şurada bir ışıklandırma sistemimiz var. Gece iş görür düzeyde. İç tarafta da tabii burada yine ışıklandırmamız var. Ama pek kuvvetli olduğu söylenemez. Sarı olduğu için. Halojen yanıyor çünkü. Geri kalan detayları aracın, hatta direkt arka diz mesafesinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Benim boyum 1.78. Bu şekilde oturduğunuz zaman yolculuk yapma şansınız yok bu arkada sizin yani. Çok zor. Sıfır zaten. Direkt ayaklarım değiyor ve burası sert bir malzemeden kullanılarak yapılmış. Şu şekilde oturmanız gerekiyor. Yani 5. yolcuya burada yer yok. Şaft tüneli de yine Golf'te olduğu gibi bayağı büyük bir şaft tüneli var. Arkada herhangi bir havalandırma menfezi konumlandırılmamış. Yok. Şurada 12 volt girişimiz var. Şurada bir küllüğümüz var. Herhangi bir şeyimiz yok. Kol dayamamız yok arkada. Kolçağımız yok. Yani burada oturuş tarzı bu şekilde. Zor yani. Bir de şu sportif koltuklar olduğu için önlü koltuklar, buradan ben hiçbir şey göremiyorum şu an. Şöyle durmam gerekiyor önü görmem için. Bu direkt benim görüş açımı kapatıyor. Baş mesafesi 4 parmak civarında ama araç sportif olarak tasarlandığı için şurası kupe gibi bayağı eğimli iniyor. Yani gördüğünüz gibi kafam vuruyor direkt buraya ve inerken binerken de zorlanıyor insan. Kafayı vurmamak gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde arkada sizden bahsedebileceğim böyle yarı deri yarı süet koltuklarımız var. Önlerdekiler gibi aynı. Isofix bağlantılarımız mevcut. Arkada bahsedebileceğim başka bir detay var mı size? Şöyle ışıklandırmamız mevcut. Halojen yanıyor bunlar yine sarı olarak.
Şurada park sensörümüz mevcut. Arka park sensörü buradan izleyerek takip ediyorsunuz. Sürüşte yine bahsederim ona sizden. Şimdi kapı detaylarına bakalım. Arkadaşlar arka tarafta kapı yüzeylerimiz deri kaplı komple. Hafif sert bir malzeme. Şurası süet kaplı kumaş ve yumuşak. Çok kaliteli burası. Burası deri. Burası da gayet kaliteli. Şöyle AMG'ye özgü kırmızı dikişlerimiz mevcut. Şöyle buraya yani su koyar mısınız? Koyabilir misiniz? 0,5'lik bir su koyarsınız anca. Arka kapılarda da tweeter ve hoparlörümüz mevcut. Şurada bir krom detayımız var. Kapı kollarımızda da var aynı şekilde. Ön tarafa geçelim. Şimdi bakın mesela ben şimdi böyle oturuyorum. Şimdi buradan mesela inerken ben böyle inemem. Böyle yapmanız gerekiyor. Zorlanmamanız ya da kafanızı vurmamanız için. Bu arada bütün buralarda şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Sarı ışıklarımız yanıyor. Ön tarafa bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar ön tarafta yine kapı yüzeylerimiz komple deri. Arkalarla hiçbir farkı yok buranın. Komple aynı kalitedeler. Yine burası süet bir kumaşla kaplı. Gayet yumuşak. Burası yine deri kaplı komple. Burada çocuk kilidimiz mevcut. 4 cam otomatiğimiz mevcut. Şurada bir soyulma mevcut. Kronik bunlarda. Ondan da bahsederim yine araç içine geçince. Katlanır aynamız mevcut. Şöyle al istiyorsan aynayı. Ama şu an kontak çalışmadığı için devreye girmedi. Neyse gösteririm onu. Yine kırmızı dikişler mevcut. AMG detaydan. Krom detaylar mevcut. Şurada kapı açma, kapı kilitleme tuşumuz mevcut. Buradaki ön taraftaki gözümüz biraz daha büyük. Buraya 1 litre, 1,5 litre bir su koyabilirsiniz. Şöyle şurası halı kaplı. Alt tarafı sadece. Şurada kırmızı yine ışık detayımız mevcut. Gece arkadaşlar karanlık bir yerde kapıyı açtığınızda iş görüyor. Ve yine Mercedes'in klaslarından biri kapı eşiğindeki ışıklı Mercedes kapı eşiğimiz. O da gayet kaliteli hissettiriyor. Geri kalan detaylar araç içinde paylaşırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç tarafına geçtik. İç tarafından detaylarını aktaracağım size. Şöyle bir anahtardan başlayacak olursak şöyle bir Mercedes anahtarımız mevcut. Mercedes logolu. Bir kitleme, bir açma tuşumuz var. Bagajla ilgili herhangi bir tuş konumlandırmamışlar. Klasik Mercedes anahtarımız. Şimdi bu tarafa gelecek olursak kapı içi detaylardan bahsetmiştim zaten size. Şöyle şurada far kumandamız mevcut. Otomatik far mevcut. Sis ayarlarımız var şurada. Elektronik el frenimiz Mercedes'lerde burada konumlandırılmış şekilde. Kendinize doğru çektiğiniz zaman el freni bırakıyor. İleri doğru ittiğiniz zaman el freni çekmiş oluyorsunuz. Onun haricinde şöyle direksiyona gelecek olursak biraz karanlık oldu. Şöyle size ışık tutarak göstereyim. AMG'ye özgü yine kırmızı dikiş detaylı Bir direksiyonumuz mevcut. Bu direksiyon arkadaşlar böyle hafif kalın bir direksiyon, etli bir direksiyon ve deri kalitesi gerçekten mükemmel. Yani gayet güzel hissettiriyor ve ağır bir direksiyon. AMG olduğu için yine AMG süspansiyondan dolayı. Şöyle şurada telefon Bluetooth ayarlarımız mevcut. Ses açıp kapatma gibi. Bu tarafta medyayı yönlendirme tuşlarımız mevcut. Şöyle şu şekilde yakıtım vesaire görebildiğiniz yerler mevcut. Şöyle şu taraftan alttan da navigasyonu vesaire burayı telefonunuzu da yansıtabiliyorsunuz. Burada asistanlar mevcut. Onun haricinde bu böyle. Şurada silecek ve sinyal kolumuz mevcut. Bunun içinde hem silecek ayarlarımız var. Otomatik silecek mevcut. Hem de sinyal ayarlarımız var. Şimdi camı silmek için arkadaşlar şu tuşa basılı tuttuğunuz zaman ön camı silebiliyorsunuz. Şuradan şu kolu ileri ittiğiniz zaman bu sefer bu tuşa basılı tuttuğunuz zaman bu sefer de arka camı silebiliyorsunuz. Şurada da ayarlarımız mevcut yine. Hemen şu alt tarafta da şu küçük olan da bu da hız sabitleme, hız limitleme. Bu da o görevi görüyor. Şöyle pedal shift'lerimiz mevcut. Krom detaylı. Direksiyonda yine krom detaylarımız mevcut. Göstergeye gelecek olursak analog bir göstergemiz mevcut. Herhangi bir hayalet bir kadran mevcut değil bu araçta. Buradan size işte şurada vites göstergesi mevcut. Derece, saat vesaire yazıyor. Hız vesaire görebiliyorsunuz buradan. Buraya gelecek olursak, bu arada şurada gördüğünüz gibi airbag ikazı yanıyor. Bunun sebebi de sağ koltuğun emniyet kemeri tokasından dolayı arkadaşlar. Kronikmiş bunlarda. Emniyet kemeri tokasından dolayı ya temizlenmesi gerekiyor ya da emniyet kemerinin tokası değiştikten sonra bu sorun çözülüyor. Araştırdım onu da. Biliyorsunuz ki Mercedes'lerde vites kolumuz burada konumlandırılmış şekilde. Şuradan P'yi almak istediğiniz zaman şu tuşa bastığınız zaman P'yi alıyorsunuz. Yukarı aşağı D ve R modları zaten. Vites burada konumlandırıldığı için şurada herhangi bir vitese dair herhangi bir durum yok zaten. Şimdi şöyle şunlar şöyle açılıyor. Burada bir çakmaklığımız var yine. Küllük yerimiz mevcut. Yine burayı açtığınız zaman şöyle bir gözümüz mevcut. Burası bayağı derin. Telefon falan koyduğunuz zaman biraz böyle oynuyor telefon ama yani telefonu koyacak başka bir yer mevcut değil. Mecbur buraya koyuyorsunuz. Bu arada açılıp kapanışları gayet hoş. Şurada bir joystick'imiz mevcut. Bu joystick'le şu multimedyayı yönetiyorsunuz. Multimedya bu arada dokunmatik değil, sadece joystick'le bununla yönetiliyor. Şurada bir kol dayamamız mevcut. Yine kırmızı dikiş detaylarımız mevcut. İleri geri ayarı var sadece. Yukarı aşağı derinlik ayarı mevcut değil. Şöyle içine bakacak olursak şurada bir USB girişimiz mevcut ve flash bellek girişimiz mevcut. Yeteri kadar derin. Yani işte bir ruhsat vesaire sığacak kadar. Çok fazla bir şey almaz yine tabi. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Şu aparat bu yerinden çıkıp tekrar girebiliyor. Anahtar yeri koyma yok. Anahtarı da yine mecbur buraya koyuyoruz. Burada bir ışıklandırmamız mevcut yine. Bu bardaklık arkadaşlar pek işlevsel değil. Mesela bir Starbucks'tan gibi içecek aldığınız zaman bir kahve dükkanından buraya sığmıyor. İki tane kesinlikle sığmıyor. Buraya ancak 0,5 litre iki tane su şişesi koyabilirsiniz. Ya da kola vesaire. Buraya gelecek olursak şöyle yine ışık tutayım size. Şimdi bu araçta herhangi bir dijital klima mevcut değil. Manuel klima mevcut. Her şeyi elle ayarlıyorsunuz. Şurada fan kademesi mevcut. Burada dereceyi ayarlıyorsunuz. Nereye vurmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Dijital klima mevcut değil bu araçta. Şurası şöyle, burası bana kalırsa biraz eski kalmış bir tarzda. Tuşlar var. İşte kısa yollar mevcut. Radyo, medya gibi. Onun haricinde şurada şu tuştan multimedyamızı açıp kapatıyoruz. Dörtlü tuşumuz burada. Burası krom detay. AMG'ye özgü bu yine. Burada Sport, Eco, Comfort ve Individual ayarlarımız mevcut. Start stop düğmemiz, park sensörü kapatıp açma düğmemiz. Onun haricinde burası da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar klima menfezlerinin, bu aracın klima menfezleri gerçekten mükemmel. Çok seviyorum yani klima menfezlerini. Gayet güzel. Şöyle bir start stopumuz mevcut. Şöyle bir start stopumuz mevcut. Şurası yumuşak bir malzemeden krom karbon bir detayla kaplanmış şekilde ve yumuşak, sert değil. Üst taraflarda yine komple şöyle gösterecek olursam yumuşak deriyle kaplanmış şekilde. Şurada yine ön park sensörümüzün arkadaki gibi gösterge yeri mevcut. Buradan takip ediyorsunuz ön park sensörünü. Onun haricinde multimedya ekranımız bu şekilde. Sanırım büyük ihtimal 8 ya da 8,5 inç civarında bir büyüklüğü var multimedyanın. Bu multimedyada CarPlay özelliği mevcut değil arkadaşlar şu an ama gizli özellikle açılıyormuş. Onu da en kısa zamanda açacağım gizli özellikle. Bu arada araçta yağ sıcaklığı vesaire onları da göremiyoruz şu an. Onlar da gizli özellikle açılıyor.
Hepsini zamanla göreceğim ve göstereceğim size ben de. Onun haricinde böyle otomatik kararan bir iç dikiz aynamız mevcut. Şöyle alt tarafında iki tane ışıklandırmamız mevcut. Onun haricinde şöyle Mercedes'in, şöyle yakayım hatta. Mercedes'in kitap okuma ışıkları olarak adlandırdığı ışıklandırma sistemleri mevcut buralarda da. Yani toplam önde 4 adet ışığımız mevcut ve hepsi sarı halojen şekilde yanıyor. Böyle turuncuvari bir rengi var. Burada panoramik cam tavanımızı açıp kapatma tuşumuz mevcut. Bu arada araçta panoramik cam tavan haricinde cam tavanın perdesi de elektrikli olarak çalışıyor. Herhangi bir manuel değil, elektrikli çalışıyor. Buradan size başka bahsedebileceğim bir detay yok. Onun haricinde karbon detaylardan bahsetmiştim zaten. Koltuklar yine ön tarafta, şöyle ışık tutarak göstereyim. Kusura bakmayın, karanlık oldu hava biraz. Koltuklarımız yine yarı deri yarı süet olacak şekilde ve sportif koltuklar. Arkada zaten görmüştünüz. Ve ayrıyetten burada bir baldır desteğimiz de mevcut. Manuel olarak elimizde ileri geri olacak şekilde baldır desteği de mevcut. Torpidoya bakacak olursak şöyle torpidomuzu açalım. Şöyle ışıklı bir torpidomuz mevcut. İçerisi komple kaplı şekilde, gayet kaliteli bir kumaşla kaplanmış. Soğutma vesaire şey yok torpidomuzda, mevcut değil. Yani gördüğünüz gibi 2 tane 3 tane ıslak mendil alacak düzeyde bir torpido. Büyük değil torpidomuz. Bu şekilde burası da. Şöyle 4 kapıda da aydınlatmamız mevcut. Ve şurada da bir aydınlatma detayımız mevcut. Yine karanlık olduğu için gözükmüyor. Şurada da bir aydınlatma detayımız mevcut. Aracın içinden size bahsedebileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Araçta bu arada multimedyada CarPlay mevcut değil ama Bluetooth'la kablosuz şekilde bağlanabiliyorsunuz. Telefon görüşmelerinizi vesaire yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Kadranlarımız bu arada sportif kadran. Onu söylemeyi unuttum size. AMG'ye özgü kadranlar bunlar da yine. Aracın içinden size bahsedebileceğim detaylar bu şekilde. Aracın bu arada ön camı arkadaşlar küçük. Yine Golf'le kıyaslayacak olursam küçük bir ön camı mevcut aracın. Ama görüş açıları gayet yeterli ve dış dikiz aynalarının görüş açıları mükemmel arkadaşlar. Ben Golf'te kör nokta olduğu için bazı yerleri göremiyordum. Bu araçta yani her şey gözünüzün önünde gibi yani. Araçta direkt airbagleri mevcut. Araçta toplamda 12 tane airbag mevcut sanırsam. Diz airbagleri de var. Arka direklerde de airbag var. Bu arada herhangi bir gözlüklük mevcut değil bu araçta. Golf'te gözlüklük vardı. Şöyle Makyaj aynamız da bu şekilde ışıklı bir, yine sarı ışıklı bir makyaj aynamız mevcut. Bunlar da bu arada arkadaşlar komple böyle kaliteli bir kumaşla kaplılar ve sert bir malzemeden yapılmış. Onun haricinde şöyle 4 tane kapı tutamacımız mevcut. 4 kapıda da olacak şekilde. Aracın içinden size bahsedebileceğim detaylar bu şekilde. Sizin de başka merak ettiğiniz, sormak istediğiniz detaylar varsa bana yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum bilgim dahilinde. Bu video arkadaşlar bu şekildeydi. Aracın test videosunu yoldaki sürüş ve sürüş dinamikleri açısından nasıl gittiği açısından ayrı bir video oluşturacağım size. Onu ayrı bir içerik olarak atacağım. Bunu sadece böyle tanıtım olarak atmak istedim. Bu videom bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.